Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bahçemi gezmek istiyorum. Size baştan aşağı bütün bitkilerimi tanıtmak istiyorum. Bu Marginata Dracaena bitkisi. Ben genelde hep kolay bitkileri tercih etmek, tercih etmeye çalışıyorum. Çünkü bitkiler ölünce çok çok üzülüyorum. O yüzden bu çoğalttığım patos. Maşallah. Bu telgraf cinslerinden Rio çiçeği diye geçiyor. Bakın şurada yavrusu var. Şurada da bir tane yavru geliyor. Buralarda kaktüslerim var. Burada bir orkidem var. Maşallah. <laughs> Burada yılan kaktüsüm var. Burada bu yoktu. Bu yeni yavru verdi. Bakın şöyle. Şu maşallah çok hızlı e, yavru veren bir kaktüs. Scarlet diye geçiyor. Öneririm. Burada hederamız var. Güzel prenses hederamız. <laughs> Ben de yeni bitkilerime prenses diyorum, değil mi? Pembe bir telgraf çiçeği var. Bunun etleri etli yapraklı. Biraz sukulent cinslerine benziyor. Bakın burada bir tane daha telgrafım var. Mor telgraf. Ben bunu birkaç daldan çoğalttım. O yüzden az olduğuna bakmayın. Elimdeyken dört dal vardı. Şimdi maşallah yine bir sürü dalımız var. Şurada var. Bakın. Sarmaşık olacak. Sarmaşık cinslerinden geçen ekmiştim. Bunun yani yaprakları harika. Allah ne güzel güzel yaratıyor. Görüyorsunuz leş kaktüsü iki tane. Burada da var. Maşallah bu kaktüsü de şuradan direkt batırmıştım. Çoğalıyor. Yuka bitkisi. Bunu yapraktan çoğaltarak bu hale getirdik. Devam edelim. Yılbaşı çiçeğim. Çok güzel değil mi maşallah? Bakın şuradakilerin hepsini sudan çoğalttım. O sudan çoğaltma videomu izlersiniz. Şefleram. Aşk merdivenim. Bakın aşk merdivenimden bir sürü yavrular geliyor. Aşk merdiveni nasıl çoğaltılır derseniz kökten çoğaltma yapılır. Şuralardaki köklerden almak gerekir. Benim güzel deve tabanım. <laughs> Şöyle bir tanesini yukarıya doğru sarmaşık gibi yapmak istedim. Bakın biraz susuz <laughs> kalmış şu an, sulayacağım. Burada çoğalttığım cinsler. Bu da yeni bir telgraf çiçeği. Bayağı etli yapraklı, çok güzel.
Onun annesini de göstereyim size. Maşallah. Çok gür, böyle sarkmaya meyilli. Bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Merak ettiğiniz cinsler varsa görüyorsunuz yavrularımızı. Onları size tanıtırız. Bu patos. Maşallah, maşallah, maşallah. Bakın bu küçük e, bodur paşı ne denir? Bodur peygamber kılıcı gibi bir şey. Maşallah. Bakın. Hep yavru vermiş. Kanalıma abone olmayı beklerim. Yorumlarınızı da beklerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.